Önümüzdeki günlerde göreceğiz. Şimdi tabii biz bu menfur hadiseleri kınarken, yani siyasi hazımsızlığı ve siyasi e, düzeysizliği kınarken bugün çok önemli bir başka kararın arefesinde olduğumuzu hatırlayalım. Defalarca gündeme getirdik bu programlarda, bu yayınlarda. Benim yazdığım, çizdiğim ve pek çok metinde de bunu dile getirdim. Teğmenler davası. Çok önemli bir davadır. Birkaç genç subayla ilgili, yeni mezun subayla ilgili bir dava olmanın ötesinde Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerine, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu ideolojisine ve kurucu temellerine, kurucu önderinin belirlediği şiarlara bir meydan okumadır bu dava. Niye? Çünkü o teğmenlerin suçu öyle bunların anlatmaya çalıştığı gibi, yalanlarla millete e, kandırmaya çalıştığı gibi öyle disiplinsizlik filan hadisesi değildir. Tüylerini diken diken eden, uykularını kaçıran, kaçıran, rahatlarını kaçıran bir gerçek vardır. Nedir o? Mustafa Kemal'in askerleriyiz gibi bir slogan atmış olmalı. Bu genç teğmenler Kara Harp Okulu'nun mezuniyet töreninin hemen bitiminden sonra geçen yıl yasaklanan subay andını özel bölümünde, daha doğrusu programın resmi bölümü bittikten sonra o andı içiyorlar ve Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye bağırıyorlar. Şimdi burada anahtar kelime Mustafa Kemal'e bağlılık ifadesidir. Ebru Eroğlu en ön planda gördüğünüz bu gencecik teğmen, Kara Harp Okulu'nun bu yılki dönem birincisi. Son derece başarılı bir öğrencilik harp okulu kariyeri geçirmiş. Bütün alanlarda, bütün branşlarda ödül almış, öne çıkmış ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ne belki hayatının geri kalan kısmında kırk elli sene, Allah ne kadar ömrü yeterse hizmet etmek üzere kılıç kuşanmış, rütbe almış, omuzuna da bir yıldız taktırmış, pırıl pırıl bir gencimiz. Dünyanın neresinde, hangi branşta olursa olsun böyle insanlar el, el üstünde tutulur. Ve Mustafa Kemal'in çok önemli şeyler ifade ettiği bir kurumda, bir ocakta, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde Mustafa Kemal'e bağlı, onun askeri olarak yetiştik biz diye göğsünü gere gere orada bağırmış, haykırmış bu teğmen. Ve bundan bir suç çıkarmaya çalışıyorlar. Niye?
Kafalarındaki zihniyet şu. Ne demek Mustafa Kemal? Biz zaten elimizden geleni yapıyoruz yirmi iki senedir o çizgiden uzaklaştırmak için Türk Silahlı Kuvvetleri'ni. Mustafa Kemal'in peşinden gitmeyin. Bir takım tarikatların, cemaatlerin, hatta bizzat benim peşimden gelin gibi bir zihniyet. İşte o zihniyet zaten on küsur yıl önce bir takım başka kumpas davalarıyla da Mustafa Kemal'in askerlerini esir almak, elimine etmek ve yolun önünden e, deyim yerindeyse temizlemek için harekete geçmişti. Şu fotoğraflarını gördüğünüz insanlar ki sadece bir bölümü Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ihraç edilen, tasfiye edilen, işte kumpas davalarıyla hayatları söndürülen, kariyerleri söndürülen bir grup subay. Balyoz davası, amirallere suikast davası, başka askeri kumpas davalarında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içini boşalttılar adeta. Daha şurada yakında bir grup emekli amiral bile Montreux Sözleşmesi'ne dikkat çekerek, onun önemine dikkat çekerek, o günlerde ortalıklarda dolaşan ya Montreux'den de çıkılır, vazgeçilebilirmiş, iptal edilebilirmiş, tekrardan gözden geçirilebilirmiş söylentilerine sert bir tepki göstererek aman sakın ha yapmayın bunu. Montreux Lozan'ın mütemmim cüzüdür. Türkiye Cumhuriyeti'nin tapu senedinin bir parçasıdır. Montreux hükümranlığımızın en önemli, en simgesel metinlerinden biridir dedikleri için vay efendim siz darbe mi planlıyorsunuz diye. Emekli askerlerden bile tedirginlik duydular. Ortaklaşa bir araya gelip işte yüz üç ya da yüz dört e, amiral, bir tanesi de bir karacı generaldi, emekli generaldi. Onlara bile soruşturma açtılar. Hapse attılar, göz altında tuttular. Sonra işte beraat etti bu şeyler, e, emekli subaylar. Ama hani emeklisinden bile korkan, tedirgin olan bir zihniyet. Şimdi Teğmenler davasında benzer bir takım şeyler yaşanıyor. Bakın sadece Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye bağırma hadisesi değil. Geçen gün de anlatmıştım. Dün de galiba, dünkü yayında da gündeme getirmiştik. Bu soruşturma sürecinde ki bugün Yüksek Disiplin Kurulu karar verecek, Milli Savunma Bakanlığı Yüksek Disiplin Kurulu, o süreçte bir takım oyunlar çevirmişler. Mesela bir tanesi, hani diyor ya suçlamada bulunanlar, disiplinsizlik ettiler. Ne ettiler? Bunlara o andı, yani geçen yıl yasaklanan andı, subay andını içmeme emri verilmiş. Oysa ki avukatları soruyorlar. Nerede bu emir? Yok. Yazılı? Hayır, öyle bir metin yok. Sözlü? Tanık yok.
Ama ant kaldırılmış, böyle bir hani kulaklarına bir şekilde üflendiği anlaşılıyor. Bu şeyi andı içmeyin diye. Peki kanıt yok. Peki ortada yazılı ya da sözlü kanıtlı bir emir olmadan o emre itaatsizlik diye bir suç oluşabilir mi? Şunu yapmayacaksınız diye. Çünkü Türk Silahlı Kuvvetleri'nde her şey kayda kuyuda bağlıdır. Normal sıradan er olarak askerliğini yapmış olan insanlar bile bilirler. Emir tekrarı diye de bir şey vardır mesela. Komutan bir emir verir, o emri tekrarlarsın. Yani bir, anlayıp anlamadığının testidir o. İki, kayda geçer. Hatta herkesin içindeyse de o emir herkes de duyar. Sana böyle bir emir verildi, yaptın ya da yapmadın. Yapmadıysan disiplinsizliktir. Neyse. Böyle bir şey yok ortada. Yani verilmeyen bir emre uyulmadığı üzerinden bir disiplinsizlik suçlaması. İki, bu teğmenlerin askeri e, amirleri var. Yani komutanları var. Bölük komutanı, tabur komutanı gibi daha üst rütbede subaylar var. İşte üst teğmenler, yüzbaşılar, binbaşı, yarbay, her neyse. O üst amirlerine, yani e, emir komuta zinciri üzerinde üstlerindeki subaylara bunları suçlayıcı ifade vermeleri için baskı yapıldığına dair emareler var, ipuçları var. Örneğin o subayların teğmenlere hitaben yaptıkları bir konuşmada hiçbirinizi suçlayıcı bir ifade vermeyeceğiz, siz bir suç işlemediniz gibi bir ifadeleri olmasına rağmen o ifadelerin değiştirilip, zorla değiştirtilip suçlayıcı ifade vermelerinin sağlandığına dair bulgular var. Dosya bunlar, dosya bunları da içeriyor. Bütün bunlar alt alta getirildiğinde, ucuca eklendiğinde aynı daha önceki kumpas davalarındakine benzer delil üretme ya da delil yok etme belirtileri var. Bunun adı kumpastır. Yahu insan kendi ordusunun mensuplarına, Türkiye Cumhuriyeti'ni koruyan bir silahlı kuvvetlerin mensuplarına kumpas kurar mı? Evet, bu ülkede kurdular. Defalarca kurdular. Defalarca kurdular ve öyle anlaşılıyor ki bu teğmenler davasında hala kurmaya devam ediyorlar. Suçları, yani tırnak içinde suçları Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden giden, onun askeri olma hüviyetini ve sıfatını taşıyan subayları elimine etmek. Şimdi geri planda pek çok insan Türk Silahlı Kuvvetleri içindeki aynı FETÖ dönemindeki yapılanma gibi bir takım tarikat cemaat yapılanmalarından söz ediyor. Şimdi bunu nerede gördük? Geçen yılki o Tuzla'daki piyade okulu davasında gördük. on Kasım'da bir grup teğmen yakalarına Atatürk'ün fotoğrafını takmayı reddediyor.
Başkaları, yani Atatürk'e sahip çıkanlar, onun aziz hatırasına sahip çıkanlar diyorlar ki bunu yapamazsınız. Aralarında kavga çıkıyor. O kavganın taraflarından birinin belli bir takım tarikatlara, cemaatlere angaje insanlar olduğu anlaşılıyor ve sonunda yargılandılar. Disiplinsizlik suçundan Atatürk fotoğrafını takmayanlar da ona, ona itiraz eden, yani takmalarını talep edenler de birlikte ordudan atıldı. Yazık değil mi? Gencecik insanlar yirmili yaşlarında kariyerlerini söndürüyorsunuz. Askerlik öyle sıradan bir meslek değil. Yani hani attım meslekten sonra gitti yurt dışında e, gitti okudu, bir daha üniversiteye girdi. E, tekrardan başka yerde o mesleği edindi falan, öyle bir şey yok. Askerlikten atıldığın anda bitiyor. Bir daha yok. Ötesi yok yani, geri dönüşü falan yok. Şimdi bu teğmenlere yazık değil mi? Bugün e, ihraç cezası verilirse. Son derece önemli bir dönem, dönüm noktasıdır. Şimdi bugün açıklanmayabilir ama bugün karar verileceği kesin. Yani öyle e, söylüyorlar o davaya yakın, yakından izleyenler ya da askeri çevreler. Milli Savunma Bakanlığı Yüksek Disiplin Kurulu'nda teğmenlere e, ilişkin karar verilecek. Bu tabii ki Kara Kuvvetleri Komutanı'nın onayına sunulacak. İşte oradan da Milli Savunma Bakanı'na gidecek. En son kararda Milli Savunma Bakanı yani siyasi, siyasi irade verecek. E zaten siyasi iradenin bu davanın açılması ya da bu soruşturmanın, bu yargılamanın yapılması için talimat verdiği biliniyor. Aklımıza tabii kötü kötü ihtimaller geliyor. Ama umarız kamuoyundaki bu tepki, bu infial yerini bulur ve teğmenlere dokunulmaz ya da daha hafif bir takım e, cezalarla ya da işte müeyyidelerle e, en azından kariyerleri söndürülmeden bu işi e, noktalarlar diye düşünüyoruz. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk'ün adını anmak, onun hatırasına sahip çıkmak, onun öğretisine sahip çıkmak ve onun izinden gittiğini beyan etmek bir suç haline gelirse bu ülkede yandı gülüm ketene. Gerçekten de. Türkiye'nin bu hale gelmesinden sorumlu olanları biliyoruz. Bu ayıba da imza atmamalarını canı gönülden temenni.